Ölüdeniz Turizm Geliştirme Kooperatifi Başkanı Muhammet Kökten, Ölüdeniz'de yaşayan sokak hayvanlarını unutmadı. Ölüdeniz için birçok proje hazırlayıp hayata geçiren Başkan Kökten, bu sefer de can dostlar için kolları sıvadı.
Vallahi çok şanslıyız.
Bölgedeki hayvanseverler tarafından sokaklara bırakılan mamaların israf olduğunu gören Başkan Muhammet Kökten, özel mama evleri imal edip Ölüdeniz'in sokaklarına tek tek yerleştirdi. Hem dekoratif görüntüsü hem de kötü hava şartlarından etkilenmemesiyle ön plana çıkan mama kapları özellikle yağmurlu havalarda sokak hayvanlarının yardımına koşacak. Ölüdeniz Turizm Geliştirme Kooperatifi Başkanı Muhammet Kökten, mama kaplarını Ölüdeniz'in belli başlı noktalarına yerleştirdik. Umarım o hayvanlarımıza bir faydamız olur, dedi.
Şimdi bizim e, Ölüdeniz'de belli başlı noktalarda e, yöremizdeki yaşayan hayvansever e, arkadaşlarımız tarafından işte hayvanlar için yemler bırakılıyor. Gördüğünüz gibi diğer plastik boruda şimdi baktığımız zaman e, alt tarafındaki haznesinden yağmur yağdığı zaman, su girdiği zaman yem e, israf oluyor, ziyan oluyor. Yani doğruya ulaşmıyor. Biz bunun için Ölüdeniz'de bir e, ki boru, bu boruları değiştirerek bunu kendimiz imal ettik. Yağmur suyundan etkilenmeyecek. Yem e, alttan e, hayvanımız geldiğinde yemeğini yediği zaman üzerinden tekrar dökülecek bir küçük bir şey e, imalat ettik. E, bunlar da Ölüdeniz'in belli başlı noktalarına olan yerlerin hepsine montajını yaptık. İnşallah hani e, bu hayvanlarımıza bir faydamız olur.